Eylül! Eylül!
Buyurun Fırat Bey.
Eda odasında mı?
Evet. Korkarak sizi bekliyor.
Güzel. Çağırır mısın?
Sizden bir şey isteyebilir miyim?
Nedir?
Önce onu bir dinler misiniz?
Zaten önce dinler, sonra kızarım.
Bu sefer kızmadan dinleseniz. Size anlatmak istediği bir şeyler var. Ama yüzünüzün bu halini görünce korkusundan söyleyemeyecektir.
Ne varmış yüzümde?
Kaşlarınız birbirine çok yaklaşmış. Kızacak bir şey yok aslında.
Pekala. Gerçekten dinleyeceğim. Ama kızıp kızmayacağıma ben karar veririm. Hı.
Hı hı.
Bilmiyorum Burak ya. Zaten boşuna konuşuyoruz, ben sana söyleyeyim. Yüksek mahkeme cezamı okuduğu zaman belli olur her şey. Program falan yalan olabilir yani. Ne mi? <laughs> Oho! Kürek hapsinden sürgüne kadar bir sürü seçenek var.
Asiye Hanım, ben Eda'nın yanındayım. Kahvemi oraya getirir misin?
E, Burak ben kapatıyorum.
Müsait misin?
E, evet baba.
Eylül, sen de gel.
Ben sizi...
Gel, gel. Bana anlatmak istediğin bir şeyler varmış.
Radyo.
Ee, baba, bir arkadaşım var. Radyoda çalışıyor. Ben de bir süredir onunla gidip geliyorum.
Hı hı.
Bayağı sardı beni. Güzel bir iş.
Radyo güzeldir.
E, program yapmamı teklif ettiler.
Hı.
Salı günleri yediden dokuza.
Hmm. Nasıl bir yer burası?
Bayağı radyo işte, yerli yabancı karışık çalıyorlar.
Nerede?
Gayrettepe.
Kaç kişi çalışıyor?
Eğer denemek istiyorsan dene bakalım.
Efendim?
Çalışabilirsin.
Çalışabilir miyim? Öyle mi?
Sen şahitsin. Ben izin verdim, o çalışmak istemiyor.
Hayır, hayır. Çok istiyorum, çok istiyorum.
Ya!
Sağ ol baba.
Tamam, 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 tamam.
Göreceksin, muhteşem bir program olacak. Harika bir fikrim var.
Bak, bir şartım var.
Nedir? Söz yapacağım.
Bir daha kurs aksatılmayacak.
Söz. Kesinlikle bir daha kurs aksatılmayacak.